Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta dersimizde vücut ritim çalışması yapacağız. Bu çalışmamız üç figürden meydana geliyor. Şimdi ben size bunları sırayla göstereceğim. Daha sonra şarkının ritmine göre biz bunları hızlandıracağız. Ee, ilk hareketimiz bir, iki, üç. Bir daha gösteriyorum. bir, iki, üç. İkinci hareketimizde iki, üç, vur. bir, iki, üç, vur. Üçüncü hareketimizde bir, iki, üç. Bir daha gösteriyorum. Arkadan topuğumuza vuruyoruz. Yere basıyoruz. Bu şekil yapıyoruz. Şimdi bunu birleştirelim müziğin ritmine göre. Alalım.